Get 14.0 bir seri yapacağız arkadaşlar. Bu arada ilk izlenim videosu arkadaşlar.
Mikroskoplar kullanabiliyoruz.
Hemen gidelim arkadaşlar. Tabii ki buradan değil arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Survivor dedim. Ve burada Create World yazıyor ama Create World olmayacak arkadaşlar. Hani Game Mode olmayacak. Survival olacak arkadaşlar. Bu arada lütfen beğeni ve like atınız.
Manzaraya bakınca insanın tatile gidesi geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yerde doğduk.
Nissan'ın tatile gidesi geliyor. Çünkü heyecan dolu bir tatilin yolu Nissan'lardan geçiyor.
Arkadaşlar ilk başta hemen biraz ağaç kesmek gerek.
Nissan Qashqai ve X-Trail'da tam 2500 liralık tatil çeki, Juke ve Micra'da tam 1500 liralık tatil çeki Nissan bayilerinde sizi bekliyor.
Biraz ağaç kesebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle keselim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir seri olacak yani.
Bu yaz sizi tatile götürecek fırsat Nissan'da.
Yani haftada 2 gün gelecek arkadaşlar video. Çünkü arkadaşlar kusura bakmayın. Çünkü zaten 5 günümü okullarla geçiriyorum. 2 günümü tatille geçiriyorum. Herkes de öyle. Arkadaşlar okula 12'de gidip 6'da çıkıyorum. Belki video yapabilirim. Çünkü biraz erken oluyor arkadaşlar.
Profilo 2016'yı 2015 fiyatlarıyla Şimdi buzdolaplarından çamaşır bulaşık makinelerinden fırınlara ve küçük ev aletlerine tüm Profilolar Ekim 2015 fiyatlarıyla sizi bekliyor.
Hemen şöyle gidelim. Şöyle hemen. Peki arkadaşlar ilk önce kendimize bir tane ev yapalım. Şöyle küçük bir tane kulübe yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada hileli mod.
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane koyun bulduk. Koyunu ellerimizle kesebiliriz.
Fındık bizim oralara bol. Evet, ben de fındık çok seviyorum. Ama inanın protez taktıktan sonra fındık yemek mümkün değil. Yarısı boğazdan aşağı gidiyor, yarısı protezin altına. Acı veriyor.
Arkadaşlar oyun oynamaktan biraz zorluk çekiyorum.
Corega 3 noktaya az miktarda uygulandığında güçlü etkisiyle aralara yemek kaçmasını engelliyor.
Çünkü biraz oyun kafayı yiyebilir.
Böylece hastalarım çok daha rahat yemek yiyebiliyor.
<laughs>
Corega ile tanışana kadar 4 yıl fındık yiyemedim.
Şöyle.
Şimdi acısını çıkarıyorum, korkmadan yiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane yünümüz oldu. 2 tane yünümüz olması lazım yatak yapmak için.
Ekşi severlere
Ben bir yerde 2 tane koyun görmüştüm ya. Nerede o? Neyse.
Hastanın durumu oldukça kıl görünüyor.
Derken burada koyun olması gerek.
Ne tavsiye edersiniz?
Arkadaşlar burada koyun olması gerek.
Tabii ki en aramızda olanı tavsiye ederim.
Yorumlarda belirtiniz nerede olduğunu.
EFT havale, hesap işletim ücreti yok.
Gördüyseniz tabi.
Mevduata da yüksek faiz var.
Hemen şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada karakterim şöyle.
Şaşırmayın çünkü her 10 enparalıdan 9'u enpara.com'u tavsiye ediyor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar karakterimin ismi King. Şöyle hemen girelim. Gördüğünüz gibi burada şeyimiz var. Hemen şöyle bir tane crafting table. Bir de biraz odun, biraz da stick yapalım arkadaşlar.
Merhaba hanımlar, size çok güzel bir haberim var.
İlk önce odunumuzu bir şey harcayalım.
Filiz yumurtalı makarna.
Çünkü ev yapacağız.
Tıpkı annelerimizin yaptığı ev yapımı makarnalar gibi. Bugün alışveriş listenize mutlaka Filiz yumurtalı makarnayı ekleyin.
Şöyle.
Gününüz aydın, sofranız bereketli olsun.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen şöyle kurulmaya başlayalım.
Kısmetse Olur haftanın finali yarın akşam Kanal D'de.
Gördüğünüz gibi yanlışlıkla kurdum arkadaşlar.
Merhabalar efendim, Kısmetse Olur'un sürpriz buluşma akşamına hoş geldiniz. Bugüne kadar bizi yüz binlerce izleyicimiz destekledi, on binlercesi mesajlar attı ve şanslı olan birkaç tanesi. Bugün burada bulunduğum yerde Damatlar Evi'nde takip ettikleri, hayran oldukları Kısmetse Olur evinin gelin ve damat adaylarıyla yüz yüze tanışma, konuşma, kavuşma şansını yakaladılar.
Arkadaşlar şimdilik evimi bu kadar yapıyorum. Çünkü
Az sonra da birlikte olacaklar.
katlara da çıkacağım biliyorsunuz zaten ilerleyen bölümlerde.
Tabii sürprizlerimiz de var. Haftanın enlerini seçeceğiz. Peki onları kimler belirleyecek?
Arkadaşlar odunum bitti.
İşte sizlerin arasından seçtiğimiz, tamamen tarafsız jürimiz geliyor efendim.
Biraz daha odun toplayabilirsem güzel olacak. Şöyle hemen kurulmaya başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane tavla yapabiliyoruz. Arkadaşlar tablo yapmayacağım çünkü yatak yapmak için yün lazım.
Efendim sizden jüri olarak ricam.
Yünü de harcamak istemiyorum.
Şimdi diğer izleyicilerimiz de artık hayranlarınız da artık
Gördüğünüz gibi hemen şöyle biraz ağaç kıralım.
görüntüler izleteceğiz. Buradan adaylarımızla canlı konuşacağız.
Arkadaşlar bu arada tamam geldi.
O
Ağaç gelmedi diyecektim de. Arkadaşlar demin önce arkadan sesler gelebilirdi. O yüzden sizden özür dilerim. Şu an kardeşim de yanımda. Daha aylık, 7 aylık. Hemen şöyle biraz. Arkadaşlar bu arada hiç akşam olmuyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde de like'a göre bakacağım. Ona göre ilerleyen bölümleri de çekeceğim. Lütfen like atın çünkü like atmazsanız ben çekemeyeceğim yani. Yani çekemeyeceğim. Ay konuşamadım ya arkadaşlar, pardon.
Arkadaşlar galiba yetecek ya da yetmeyecek. Çünkü 3 kat olması gerek arkadaşlar. Ama şöyle gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar bir tane balta yapalım. Ama bir tane de şey yapalım, tamam. Şöyle bir tane de şöyle. Şöyle hemen gidelim, biraz daha ağaç toplayabiliriz arkadaşlar. Hemen elimize baltayı alalım. Like'lara göre bölümleri ilerleteceğim arkadaşlar. Lütfen like atınız. Arkadaşlar bu biraz şimdi fazla odun toplayabilirim. Gördüğünüz gibi fazla odun oldu. Gördüğünüz gibi 44 tane odunumuz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle böyle gelişmemiz gerek bizim. Şu an ben 14.0'da oynadım. Size belki Minecraft Pocket Edition nasıl yüklendiğini de gösterebilirim. Tabii like'a göre. Bakın kaç kere söyledim like like like. Like yani arkadaşlar, yazılışı farklı, anlamı da farklı arkadaşlar. Hemen şöyle evimizi bitireceğiz. Böyle iki tane de chest yapabilirsek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimiz bitti. Şu an biraz arkadaşlar pardon, hemen şunu da koyabiliriz. Arkadaşlar bu arada madene gireceğim. Haberiniz olsun. Şimdilik arkadaşlar iki tane chest yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz koyalım arkadaşlar. Böyle biraz. Arkadaşlar kapı yapmak için ne gerekli acaba? Şöyle bir tane bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Diamond Sword'lar da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yani gösterdiğim gibi mod yani 14.0 olduğu için. Ha arkadaşlar bir tane daha şey gerekiyormuş. Buradan hemen şöyle.
Arkadaşlar kapıda yaptık. 3 tane yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir tane yapamıyoruz. Bugünlük bizden o kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.